Melih Altınok, on sekiz Haziran iki bin yirmi iki tarihli köşe yazısı. Ne oldu da Arınç yine on beş Temmuz öncesi pozisyonuna döndü? Ankara'da bir toplantıda kürsüye çıkan Bülent Arınç, ülkede F G plakaların huzur içinde dolaşamadığına dair serzenişleriyle Kılıçdaroğlu'nun K H K'lılara siyasi af talebine destek verdi. Hatta memleketin en büyük sorunu buymuş ve beyefendinin ayakkabısının içindeki bir taş misali canını acıtıyormuş gibi hızını alamayıp kürsüden herkesi kral çıplak diye haykırmaya davet etti. C H P'liler sosyal medyada başka kapıya diye söylenseler de Kemal Bey'den aferini kaptı. Belli ki bir hafta önce katıldığı AK Parti'nin Kızılcahamam kampında sesi kısıktı. Öyle ya, madem FETÖ'cülerin durumu canını çok yakıyor, Cumhurbaşkanı'nın ve diğer siyasilerin olduğu toplantıda sıkıntılarını pekala dile getirebilirdi. Hatta dikkat çekici olsun diye kampa F G plakalı bir arabayla bile gelebilirdi. Neyse artık. Ama ben hala Arınç'ın neden yeniden on beş Temmuz öncesi pozisyonuna döndüğünü merak ediyorum. Dikkatinizi çekerim. Hukuki milat kabul edilen on yedi yirmi beş Aralık öncesi demiyorum. Zira biliyorsunuz Arınç ancak on beş Temmuz darbesi bastırıldıktan sonra silahlı terör örgütünün Fethullahçı olduğunu o gece öğrendim. Bana ahmak diyebilirsiniz diyebilmişti. Yani o güne kadar kiminle yürüdüğünü kendisi itiraf etmişti. Bir süre bu güzergahta devam etti. Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu'nda akil adam pozları kesti. Ta ki geçtiğimiz yıl sonunda mahkeme FETÖ'den yargılanan damadı hakkında beraat kararı verene kadar. Demek özüne dönmek için onu bekliyormuş. Bir madde eksik kalmış Mehmet abi. Dün Mehmet Barlas'ın ülkeyi altı artı bir kişiyle oluşturulacak konseyle yönetmeyi vaat eden Millet İttifakı'nın olası iktidarında olacaklara dair ironik yazısı çok konuşuldu. Mehmet abi, ironi diyorsun ama bence saydıklarının içinde İstanbul Havalimanı'nın adı Atatürk Havalimanı olarak değiştirilecek ve karıştırılmaması için eski Atatürk Havalimanı'nın adı da Mustafa Kemal Havalimanı olacak gibi gerçekçi olasılıklar çoğunlukta. Bu arada sosyal medyada yazından ötürü yargılanacağını söyleyenler bile vardı. Bence bunu da listeye eklemelisin. Millet İttifakı iktidarında ironi yapan, mizaha meyleden, hicve bulaşan köşe yazarları Aşkale'ye sürgüne gönderilecek. Şimdi de ben mi ironiyi abartmış oldum? Gidin, eğer yedi Haziran seçimlerini kazanırsak ertesi gün bir kısım medyaya el koyacağız. Hiç şüpheniz olmasın diyen Gürsel Tekin'e sorun, bakalım o ne diyor. İmamoğlu'nun ustalık dönemi eseri Beyazıt Meydanı. Beyazıt Meydanı düzenlemesinde sona gelinmiş. Yok, daha tam bitmemiş. Taş yerleştirmekten ibaret bir çevre düzenlemesi üç yıl nasıl sürer arkadaş? Erdoğan ancak üç yıl süren İ B B Başkanlığı döneminde Haliç'i temizlemiş, Ümraniye çöplüğünü kaldırmış, kentin su ve ulaşım sorununu çözmüştü.
Üstelik o dönemin teknolojisi ve yirmi sekiz Şubat ikliminin ekonomik, siyasi imkanlarıyla. Çanakkale Köprüsü beş yılda bitiriliyor ya, hadi meydan düzenlemesi daha ince mühendislik ve estetik istiyor falan diye fondaş basın taklidi yapalım. İyi de sonuçta ortaya çıkan iş elinizden gelenin en iyisi bu mu?